Milli yemeklerimizden sayılabilecek kelle paça en çok bizim ortopedik cerrahi geçiren hastaların sorduğu soruların başında geliyor. Bol kelle paça içtim, iyi yapmış mıyım hocam? Veya biz hastamıza kelle paça bol bol yedirmeyi düşünüyoruz. Tabii ki seviyorsanız yiyin ama çok abartmaya gerek yok. Temel felsefesi şudur: yara iyileşmesi, kemiğin kaynaması veya ortopedik iyileşme nekaat dönemi dediğimiz zaman içinde hastanın en iyi şekilde beslenme şekli proteinden zengin beslenmektir. Yani burada kelle paça olabilir tabii, bu yemeklerden biri olabilir. Ama sürekli sürekli her gün her gün kemik suyu, kemik suyu. Yani bu hem hastayı tiksindirebilir ve gereksiz kolesterol yükü olabilir. O yüzden protein temel yapı taşı biliyorsunuz hücrenin. O yüzden proteinden zengin beslenmek, karbonhidratı azalmak. Çünkü ortopedik cerrahi geçiren hastalar çok hareketli olamıyor malum. Çok ilk aylarda çok hareketli olamıyor. O yüzden çok fazla da hastayı kilo aldırmadan ve yarasında kapanmasını sağlayacak proteinlerin yaraya ulaşmasını, amino asitlerin yani proteini oluşturan yapı taşı amino asitlerin yara yerine ulaşmasını sağlayacak şekilde beslenmek en doğrusu olacaktır.